Açık Üniversiteden merhaba sinema severler. Evet, bu karşınızda gördüğünüz kare Çıldırmanın Eşiğinde filminin açılış sahnelerinden biri. Las Locuras orijinal adıyla Netflix'te yine karşıma çıktı. Bağımsız bir film. Evet, aynı Tren Düşleri gibi bağımsız bir film. Meksika yapımı 2025, 2 saat 1 dakika, yönetmen ve senarist Rodrigo Garcia. 6 tane kadın var burada. 6 kadın 6 öykü. İlginç. Zaten biçimsel olarak da diğer filmlere benzemiyor. Çünkü ard arda gelen birbirinden bağımsız hikayeler gibi algılıyorsunuz. Fakat daha sonra bu hikayelerin bağımsız olmadığını fark ediyorsunuz. Bu kadınların öyküleri birbiriyle bir yerde kesişiyor. Evet, şöyle özetleyeyim. Aynı gün içinde 6 farklı kadının ataerkil baskılar karşısında verdiği tepkilerdeki ortaklık anlatılıyor burada. Basit gibi görünen duygusal çatlaklardan sızan içsel hesaplaşmaları, bunlara tanıklık ediyoruz. Evet, kadınları kolaylıkla delilikle ya da fazla hassas olmakla suçlayan eril zihniyeti zaten hepimiz biliyoruz, aşinayız buna. Bu zihniyetin tezahürlerini her öyküde bulmak mümkün. Eğer biraz dikkatli bir izleyiciyseniz bunu göreceğinizi düşünüyorum. Şimdi bu tanımadığım Meksikalı ve Kolombiyalı bir yönetmen Rodrigo Garcia. Ben de merak ettim. Dedim ki çok değişik bir anlatım tarzı var. Hatta filmi izlerken Pedro Almodovar'ı anımsadım. Onun da böyle delici etki yaratan bir hikayeciliği vardır. Melodramı konuşturma biçimi çok sıra dışıdır. Ve şöyle bir minik bir araştırayım dedim. Google'a girdim, bir de baktım ki bizim yönetmenimiz Rodrigo Garcia benim en çok sevdiğim yazarlardan biri olan Gabriel Garcia Marquez'in oğlu çıktı. Evet, bu doğrulama hoşuma gitti çünkü evet şey var yani büyülü gerçekçilik biliyorsunuz Garcia Marquez'in yarattığı bir anlatım biçimidir. Yani nasıl söyleyelim şöyle mucizeler eşliğinde ve mistik bir anlayışla anlatır o öykülerini. İşte o lezzeti ben burada buldum. Tabii ki yani Marquez'in oğluysanız mutlaka epigenetik bir şeyler geçmiştir size. Evet, dediğim gibi ilginç. Yani bağımsız bir film izlemek istiyorsanız, kadın hikayelerine de özel bir ilgi gösteriyorsanız bence oldukça farklı bir deneyim yaşayacaksınız. Evet, iyi seyirler.